Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Oğlum bir günde o kadar çok video çektim ki. <laughs> Bu aralar bugün niye böyle oldu bilmiyorum. Ya tabii kim bilir ne zaman yayınlıyorum yine bunu. Bak bu aralar bunu söyleyeceğim çünkü biliyorsunuz ki videoları bazen tabii ki anlık gününde atıyorum. Bazen bir gün önceden, bazen iki gün önceden falan hani çekmiş olabiliyorum. Ona göre. Şimdi bu aralar bazı arkadaşlar bana sürekli dediler ki abi bir şey var, bir şey var, lütfen ona gir, ona gir. O kadar çok kişi dedi ki böyle uvu fufu mu neymiş? Uvu ve ve onyeti ve ube bu bem osas falan diye böyle bir garip bir ismi var, bilmiyorum artık. Bu salak espri de yaptıktan sonra geçelim artık. Muhtemelen yayıncılar falan herhalde bunu girmişler belli ki. Yoksa bu kadar kişi kitlesi olarak böyle abi bunu yap demez yani. Geldik. Ufufu. <laughs> Nedir bilmiyorum, çok dandik bir arayüz olan saçma sapan bir site gibi duruyor gerçi de. Bakalım. The Best WWE Champions diye bir şey yapmış. Abi ne olur şunu yap, en iyi WWE şampiyonları diye. Hiçbir şey bilmiyorum şu an bu ne. <laughs> Bakalım yani. Şu an burada yapacağım. The Best WWE Champions. 32 tur. Okey. Start. İkisinden birini mi seçiyoruz? Kofi Kingston mı Vince mi? Kofi. Tamam. Sonra? Ha, değişiyor. Okey. <laughs> Ben diyorum ne oluyor? Stone Cold mu Brock Lesnar mı? Oo abi çok zor noktalara geliyorsun. Bir dakika. Birinden birini söyleyince öteki eleniyor mu? Of. Yapma. Stone Cold. It's Stone Cold. Big E mi Dean Ambrose mu? Of. <laughs> Oğlum bir dakika. Ha, böyle bir şeydi. Tamam iyi. Bravo. Bir arkadaş yazmıştı ki bana, hatırlamıyorum şimdi kim. Çok kişi yazdı bunu bana yap diye. Bir arkadaş şey demişti. Abi linç yemekten korkmuyorsan. Ne korkacağım ya? Bundan linç eder mi bir insan beni? Abi kafanda niye saç yok deyip linç Dean Ambrose mu Big E mi? Dean Ambrose. Devam. Eddie Guerrero. Of. Eddie'yi gördüğüm gibi Eddie seçecektim de Bret de koymazsın karşısına ya. Bret. Eddie yapacak bir şey yok. Kusura bakma kardeşim. Çok zor şeyler soruyorsunuz bana ama Shawn Michaels. Iron Sheik mi Seth Rollins mi? Seth Rollins. Bu böyle bir tur dönecek herhalde. Bob Backlund mı JBL mi? Oo. Oo. Yani <laughs> ben sevdiklerime gidiyorum daha çok gibi sanki de dur bakalım. Bob Backlund ya. Bob Backlund'ın çok şeyi var ya. O Bob Backlund yani. Diesel mı Jeff Hardy mi? Diesel çok uzun süre tuttu. Jeff Hardy mi? Abi Diesel herhalde ya. Jeff Hardy'nin bütün hepsini topladığın zaman zaten bir Diesel etmeyecek. Ki Jeff Hardy kaç kere WWE şampiyon oldu ki? Bir kere oldu.
Bir kere oldu. Geri alamadı zaten o kemeri. Triple H ile tabii Triple Threat maçta Armageddon'da kazandı. Ondan sonra oğlum bu yayında da yapılacak bir şeymiş de video çektik. Dur neyse, başka falan varsa ben onları yayında yaparız. Ne bileyim. Jeff Hardy'nin başka WWE şampiyonluğu yok ki zaten. World Heavyweight'i var. Yok lan, almıştı WWE kemeri. Kafam niye benim çorba oldu şu an? 2008'in sonunda Jeff Hardy aldı World Heavyweight WWE Championship'i. Yine şey olacak değil mi? Geçen yayında olduğu gibi. Evet bak bu WWE Championship. <laughs> Diesel. Diesel. Daniel Bryan mı? Drew McIntyre mı? Oh, Bryan diyeceğim. Bryan diyeceğim. Kane mi Randy Savage mı? Abi Kane'in WWE şampiyonluğu ne ki? Randy Savage. Kane keşke daha çok alsaydı, buralarda daha çok bulunsaydı. Alberto mu Sheamus mu? Zor noktalara geliyorsun. Abi ikisi de aynı dönemlerde. İkisi de çok başarılıydı ya. Alberto muazzam bir heel'dı. Sheamus. Sheamus. AJ mi Rey Mysterio mu? <laughs> AJ Rey'ciler şu an şey oldu değil mi? Nasıl olur ya? <laughs> Devam. <laughs> Buddy Rogers mı? Yok o zaman. Abi Buddy Rogers da şimdi Buddy Rogers yani. Buddy Rogers diyelim. O zaman da yani şimdi çok şey oluyor. Edge mi Superstar Billy Graham mi? <laughs> Superstar Billy Graham'ı sevinecek şu an bu videoyu izleyen biri var. Sen kendini biliyorsun. Aşağıya yaz. Yorum. <laughs> Edge ama. <laughs> Yapacak bir şey yok. Rock mı? Uf. Ama WWE şampiyonluğu olarak soruyorsun. Rock demek zorundayım buna ya. Oğlum Undertaker'ı elettiriyorsun bana ya. Başka bir soru sorsaydın ya. Allah. Allah. Allah'ım. En olmayacak ikiliyi niye veriyorsun ya? Abi. Ne diyeyim ki şimdi ben? Triple H ama WWE şampiyonluk Triple H tabii şimdi. <laughs> Sonunda Triple H çıkacak yalnız. Randy Savage. Buddy Rogers, Randy Savage. O Sheamus ya. Bak Kofi'nin olayı güzel. Kofi'ninki tamamen şeydi abi. Kofi böyle emektar, tamam mı? Şirkette uzun yıllarca hizmet etmiş, çok iyi öyle bulunmuş, böyle bulunmuş, midcard olmuş, arada jobber olmuş. Tag team olayları New Day'le bambaşka bir havaya girmişsin derken bu şirketin emektarı olarak biz bu adama WWE kemerini veririz baba dediler. WrestleMania'da bir hikayenin sonunda bitirdiler bunu. Okey. Güzel mi? Güzel, tatlı, sevimli. Sonra Brock Lesnar 3 saniyede. 3 değil abi, 7 saniye, 9 saniye. Tamam işte o kadar saniyede. İki elin parmaklarından az saniyede. <laughs> Oldu ama şimdi Sheamus öyle değil. Sheamus geldiği gibi Cena'yı yendi. Geldiği gibi Cena ile feud'a girip abi ama o boştu. Değil abi. Cena'yı yendi. Ondan sonra o kemeri kaybetti. Bir daha geri kazandı. Sonra Elimination Chamber 2010'da kaybetti.
Yok lan, onu şeyde kaybetmişti zaten. Dur. İlk kemerini kaybetmişti. Sonra bir daha kazandı. Sonra bir daha kaybetti. <laughs> Sheamus. Devam. Next. Bob Backlund mı Diesel mı? Bob Backlund ya. Oğlum Hogan'ı koysaydınız ya buraya. Kim yaptı ki bu listeyi? WWE şampiyonları listesi ya da daha çok kişi olacaktı da olmadı mı acaba? Ne bileyim, anlamadım. Daniel Bryan mı? Daniel Bryan. Dean Ambrose diyemem, kusura bakmayın şimdi. Daniel Bryan'ın olayı farklı. Of. Allah! En zoru bu olacak. En zoru bu olacak. Bret Hart. İkisi de bir devrin adamları. İkisi de bir devrin WWE şampiyonları bu arada. Oo. Yandık. Vallahi yandık. Rock. Çok zor ama Rock dedim ya. Aa, Edge mi Seth Rollins mi? Abi WWE şampiyonu lütfen. Seth Rollins bu dönemde çok iyi. Son 10 yılda okey ama Edge yani. Anladın mı? Edge yani. Bu arada bir şey diyeceğim. Kesin şey oldu. Seçenek vardı ya en başta girişte. Bak ilk defa yaptığım için şu an böyle oldu. 32 seçenek falan verdi. Galiba daha fazla da yapabiliyorduk. Seçenek şeyi görmüştüm. Şimdi Cena yok. Hogan yok. Yani şimdi yapmayın. Stone Cold yani. Şimdi bu lütfen. Stone Cold. Ha, bu böyle küçülüyor. Ha, sıçtık. Edge mi Daniel Bryan mı? Edge abi. Edge yani şimdi. Buna itiraz eden biri çıkmayacak herhalde. Şimdi Randy Savage mi Sheamus mu? Abi burada Randy Savage'e gideceğim. Burada Randy Savage'e gideceğim. Bunu yapma işte. Adamı finale taşıyacaktım ya. Bunu yapma işte ya. Tabii ki Triple H bu arada. <laughs> Bir dakika dur. Abi. Ya. Üf, niye yapıyorsun ki şimdi bunu işte yani? Bok vardı, bunu buraya getirdin şimdi işte. Ama şimdi WWE şampiyonu olarak Triple H'in kemer falan ya. Şimdi Stone Cold ya. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Rock mu Bob Backlund mu? Rock abi. Bob Backlund tam geçmişten falan okey de. Rock şimdi bir devre taşıdı. Buradan Rock'la Stone Cold'u finale taşımazsa taşıdı. Vallahi Rock'la Stone Cold'u taşıyor finale. Muhtemelen. Stone Cold mu Randy Savage mi? Stone Cold dedik abi buradan. Rock'la kim gelecek? Edge. Oo. Abi Rock nerede kazanıyor? Rock nerede kazanıyor biliyor musunuz? Rock devrin adam olduğu için kazanıyor Stone Cold'la beraber. Of, çok zor bu ya. Edge'le Rock. Abi Edge'i de şey yapamazsın ki şu an. Tamam, şimdi anladım o arkadaşı. Diyen arkadaş vardı ya abi, linç yemekten korkmuyorsun. Korkmuyorum da zorlanıyorum oğlum. Lan neyine korkacağım zaten şundan. Şimdi burada Rock'ı seçtim. Hadi Rock seçtim diye şey mi oldu şu an? Bir şey mi oldu hani? Final. Ha, gel bravo. <laughs> Hadi buyur. Hadi buyur.
Yani <laughs> ne diyeyim? Çok zor. Ama şimdi şöyle bir şey. WWE şampiyonu. Stone Cold ya. Stone Cold dedim. Final round. Stone Cold'u kilitledik. Patlattık, bitirdim ben orayı ya. Stone Cold dedim. Ne oldu şimdi? Result. Share your result. Yok. Winner Stone Cold. Konsept fena değilmiş ama çok kısıtlıyor insanı. Güzel şeyleri falan çıkarsa bunu da yaparım gibi sanki ama sanki yayında yapsak daha güzel olabilirmiş. Evet. Bana birkaç tane çünkü sürekli söylüyorlar. Abi ufu vuvu diye bir şey var diyor. Ufu vuvu. Ufu fufu. Ne boks artık. <laughs> Ufu fufu diye bir şey var. Ne olur bunu yap falan diye. Oğlum o kadar da dandik boktan bir site ki şu an. Neyse yani. Okey. <laughs> Ne diyeyim? O ne diyor, testi çözsem daha iyi diyor. Hangi WWE süperstarısın? Ben kaçtım. Görüşürüz. Zor oldu ama hızlı geçtik en azından. Ne olur bana şey demeyin. Abi çeyrek finalde niye onunla onu? Ben bilmem kardeşim. Ben böyle çıktı. <laughs> Yapacak bir şey yok.